Dedi ki o zat atımın yanına gitti, elini alnına koydu. Atın alnından kuyruk sokumuna kadar sıvazladı, şu duayı okudu. Bunu ben çok okurum böyle. Kendimden ziyade millete. Bazıları öyle diyorlar. Bu nedir bu okuduğun ki diyor, anında geçiyor. Ya kardeşim işte ben bir şey bilmiyorum, okuyorum. Acayip bir dua. Efendi Hazretleri de okudu bu dua. Alnından böyle tutuyorsun, ağrıyan yere kadar çekiyorsun. Eksemtu aleyke eyyetühel illetü bi izzeti izzetillah ve bi azameti azametillah ve bi celali celalillah ve bi kudreti kudretillah ve bi sultani sultanillah ve bi la ilahe illallah ve bi ma cera bil kalemi min indillah ve bi la havle ve la kuvvete illa billah illen sarafti. Allah'ın izzetinin izzeti hakkı için, celalinin heybeti hakkı için, saltanatının sultanı hakkı için. Söylüyorsun, ey illet diyor, hastalığa diyor, ağrı, sancı, hastalık neyse. Ant veriyorum, Allah'ın izzeti işte sayıyor, mutlaka çekip gideceksin diyor. Çekip gideceksin diyor. Bu büyük bir dua. Alnına diyor, tuttu diyor, kuyruk sokumuna kadar bunu okudu diyor. Tam o anda ölmek üzere olan at sıçradı diyor. Sıçradı, sapasağlam silkindi. O zat atımın üzengisini tuttu. Hadi bin dedi diyor. Ben de bindim diyor, arkadaşlarıma kavuştum. Ya mübarek, veli misin, nebi misin, kimse bir şey de sormamış. Heyecandan cihada yetişeceğim diye. Bindim gittim diyor.